Şimdi üçünün verilmesi bence yönetim olarak hata bence. Hadi Charlotte'u tutamadın. Ama diğer ikisini tutarsın. Çünkü diğer ikisinin yerine oyuncu bulamadın. Peki diğer ikisinden aldığın parayı zaten harcamadın mı?
Kesinlikle sana katılıyorum.
İki futbolcu kalsaydı daha rentable olmaz mıydı?
Yani bence kalsa çok iyi olurdu.
Oynattığın iki adam sana uymuş, aşı tutmuş. Charlotte'u bulamadın. Charlotte yerine birisini bulurdun. Şimdi yönetim olarak iyi idare gösteremedi Trabzon. Şimdi Trabzon yönetimi tutup da başkan işte teknik adam filan demesin. Kendileri kötü idare ettiler. Ünal'dan başlayarak, Ünal olayından başlayarak hatalar yaptılar. Çok net söylüyorum.
Burada
Şimdi öyle bir yere geldiler ki Mehmet bak, Ünal, Hüseyin, İngiliz.
Hüseyin Çemşir. Evet.
Hocam bu teknik adamı doğru seçemezlerse Ocak ayında hep beraber giderler. Yani buldukları teknik adamla beraber bu yönetim doğru adam bulamazlarsa hep beraber giderler.
Evet.
Buraya yazıyorum.
Hocam süreç zaten sıkıntılı. Şimdiki nokta, şimdi hoca zaten
Bak ne kadar net konuşuyorum.
Kim hoca olacak?
Çünkü kötü idare ettiler. Tamam bazı işlerde işte abi her şey para da değil yani. Tamam para kazanıyorsun aldığım
tamam.
Birkaç isim duydum
Tamam.
sattığım ama sen iki tane oynadığın adamı
ben ama
İki tane.
üç tane satıyorsun. Hadi birini tutamadın. Diğer ikisini tut abi.
Senin dediklerine kesinlikle katılıyorum.
Hocam bir de insanlar var ya neye bak?
3 lira 5 lira ver tut. Sen onların yerine adam almıyorsun bir de.
Hocam anlaşmayabilirsin. Evet, Sörloth gitti diğeriyle. İnsanlar neye bakar şimdi Trabzon'da? Ne koyduğuna bakar. Şimdi gidenlerle gelenler arasında ciddi fark var, kalite farkı. O zaman da sorgulanırsın yönetim olarak.
İyi bir stoper
Ender.
Sorgulanması normal.
aldılar. Vitor Hugo iyi bir
Ama ön
Hugo'yu aldılar.
stoper.
Evet.
tarafını bak
Ama orta sahada bu sefer ciddi bir sıkıntı var.
Orta saha, hücum hattı,
Trondsen diye şimdi bak
Vitor Hugo'nun yanında kimse yok.
santrofor. Orta saha ciddi sıkıntılı. Marlon sol bekte şimdi Novak diyorsun 10 gol bir asist oynamış.
hep ondan
Sana 10 gol.
Şimdi o
kıyaslanıyor çünkü zaten.
Yani sana sayı yapmış bir sol bek.
işleri bırakalım. Bak şimdi o işleri bırakalım. Şimdi gelelim Saadet'e.
Yeni hocaya.
Evet.
Abdullah Avcı deniliyor.
Zor görünüyor.
Tamer Tuna deniliyor.
Evet.
Şota deniliyor.
Yok, Şota yok.
Fatih deniliyor. Ha Şota şöyle diyor.
O da şimdi yok. Mukavelesi 2 ay sürdü diyor.
Duydum. İşte burada 5 hafta var.
Evet.
5 hafta sonra sabredebilirseniz olur diyor. Şimdi Trabzon yönetimi ne der? Fatih var.
Samet Aybaba'yı da duydum hocam.
Şu an yok. Yani Fatih'in vardı.
Samet Hoca'yı da duydum.
Fatih çünkü hani belki daha sonra düşünüyor. Yani yeni sezona öyle düşünüyor. Çünkü şu an şu Fatih iyi bir çıkış yaptı İstanbulspor'da.
İyi de gidiyor.
İyi de gidiyor. Hani oraya çok fazla şey yapmıyorlar. Şu an iki tane hocam isim var. Sonradan eklenecek.
Fatih'ten şöyle bir sıkıntı. Fatih'ten şöyle bir sıkıntı olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani Fatih'ten şey yapılıyor. Fatih öyle şartlar sundu ki o bizi duman eder diyenler var.
Yok. Şöyle söyleyeyim yakın arkadaşım.
Hocam.
Fatih Tekke Trabzonspor'a seve seve gelir. Ama şu durumda Fatih Tekke'nin gelmesi de belki iki taraf için, yani gelmemesi belki iki taraf için de hayırlı. Neden? Fatih şu an hem kendini geliştiriyor hem de formda. Trabzonspor şu an zor durumda. Çünkü beklentiler Trabzonspor'a geliyorsam şey çok büyük.
Böyle şartlarda gelmek belki onu yıpratır, değil
Şu an zordur.
Peki sana bir soru.
mi?
Zaten gelecek
Zordur.
Bu alttaki getirdikleri antrenörü, aşağıdan gelen antrenörü Yani devre arasına kadar çalıştırmayı düşünürler mi?
kredisini doğru zaman doğru yerde kullansın Fatih.
İhsan Derelioğlu'yu mu?
He.
Şu an antrenman çıkıyor. İhsan Hoca zaten ben de çalıştım. Şenol Hoca'nın da yardımcılığını yaptı. Trabzonspor'da yıllarca oynadı. Kaleciydi İhsan Hoca. Ben devam edeceğini düşünmüyorum. Şu an iki tane isim var gündemde. Artacaktır. Levent abi de ek yapacak herhalde. Şu an Tamer Tuna'nın ismi geçiyor. Hatta bir görüşmüşler. Ama Trabzon'da şöyle bir durum var. Taraftarın bir kısmı Abdullah Avcı'da olduğu gibi bir kısmı isteyeni çok fazla var. Bir kısmı da çok var. %50 %50. Tamer'e de aynı şekilde bakıyorlar. Mustafa Reşit Akçay. Şimdi kimi insan belki diyecek ki işte çalıştırmıyor ama Trabzonspor şu an hedeften uzaklaştı mı? Uzaklaştı. Bakıldığı zaman, puan durumuna bakıldığı zaman yukarı zirveyi yakalama şansı zor görünüyor. Onun için de hani çok fazla para harcamadan, çünkü finansal değerler de önemli Trabzonspor için. Ama doğru hoca tercihi şu an Trabzonspor için belki en önemli şey. O zaman senin de biraz önce söylediğin şey olacak.
Zaten bu hoca çok topçu çıkarmadı mı Trabzon'a? Kaç tane topçu çıkarttı?
Nasıl hocam?
Akçay.
Mustafa Hoca mı?
Mustafa Hoca çok çıkardı. Bak Mustafa Hoca ben altyapıda benim hocamdır.
Evet. Ondan bahsediyor. Yani ona haksızlık yapıldı bir yerlerde.
Ha, bak altyapıdan çıkardı ki Avrupa kupalarında da
Bana göre.
Nerede yapıldı hocam?
bayağı başarılı.
Yapıldı.
Son 5-6 takımda başarısız.
Ama şimdi
Daha önce Trabzonspor'u çalıştırdı, ayrıldı.
ben şunu demeye çalışıyorum hocam.
Yani
Haksızlık yapıldı orada. O daha hak ettiği yere gelemedi.
Trabzon döneminde diyor.
Şu anki durumda Trabzonspor'a gelecek hocanın işi de çok zor.
ya çalıştı ama Tolunay Kafkas'ın mukavelesini feshedip onu getirdiler Ender.
Burada tabii ki yönetimin de işi zor. Bir tercih yapmak zorunda ama şu an bakıldığı zaman mevcut isimlerden bakıldığı zaman hepsi saygı duyduğum hocalar ama Trabzonspor'u yönetmek şu an hiç kolay bir iş değil. Bunun altını çizmek lazım.
Biraz daha Mustafa Reşit Akçay mı ağır basıyor İbre? Ama yeni isimler çıkabilir.
Ben zannetmiyorum.
Yeni isimler eklenecektir.
Ben zannetmiyorum.
Sen kim dedin Levent abi? Bir isim
Ben yani hem Trabzon'u tanıyan hem de Samet Hoca, Samet Aybaba, Trabzon'da çok başarılı olduğu bir dönem var.
Samet hocam dedin sen. Ben çalıştım, beraber oynadım.
Evet.
Benim hocalığım yaptı ilk dönemde geldiğinde.
Yani çok başarılı bir defa bir yönü olan bir hoca. Bir de Trabzon'u iyi biliyor. Yani Abdullah Hoca, ben Antalya görüşünü duydum.
görüşmüş. Öyle bir haber geldi.
Hatta yani belki Tamer Tuna'nın
Camiada biraz o konuda şey var.
Ama Trabzonspor'la şu an yok.
ayrılmasında da bu görüşmenin etkili olduğu
Trabzon'da da bugün hareketlenme var.
Abi
Abdullah Hoca'nın
söyleniyor.
Trabzon'da hiçbir şehre ve takıma benzemiyor ki abi.
yani istenmesiyle ilgili. Bayağı Trabzon'da hareketlilik var.
Trabzon enteresan bir yer hoca. Yani
Evet.
Görüşülecek diye
Trabzon bir de
Hocam şöyle de bir durum var.
Abdullah Hoca'yla.
Tekrardan.
İyi bir hoca, şimdi bak bu iş biraz da tamam çalıştırmayla alakası var.
Evet, öyle duydum.
Onu bilmiyorum.
Son bir.
Takımın bir defa fiziksel bir defa sıkıntısı var. Ona şu anda eklenen bir sıkıntı da mental anlamda. Takım zaten bitik.
Taktik, teknik hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Kimin nerede duracağı,
Ama gelen hocanın hocam bir
Yani yeni
nasıl saha içi
sistemi olacak.
hocanın da işi zor.
organize olacağı hiçbir şey yok.
Çok zor. Alanya ile oynuyorsun. Hayır, Alanya ile oynuyorsun bir de.
Toparlaması için.
Şimdi hani her takım zor ama Alanya çok zor.
Ha bu hafta için değil, daha hani artık orta vadeli düşünecek.
Ama yine diyorum gelen hoca bir sistemine otursun. Bu takım o kadar kötü takım değil ya. O kadar da şey yapmamak lazım. Şimdi bakıyorsun iki maç, iki galip geldi mi çıkar yukarılara.
Bu haftaya yeni hoca, Alanya maçına yeni hoca ile çıkar mı sence?
Çıkar, çıkar, çıkar.
Çıkar.
Bence oradaki en önemli söz Nwakaeme'nin maçtan sonra söylediği söz.
İki güne çözülür bu iş. Ha evet.
Sahanın içinde benim yönetecek halim yok
Doğru.
Tamam.
demesi teknik direktörün
Ya orada belli zaten.
Yeterli bir mesaj.
Eksikliğine.
eksikliğini gösteriyor.
Tabii. Peki toparladık o zaman. Yarın akşam Yeniden birlikte olabilmeyi diliyoruz. Son sayfa var bizden sonra. Önce bir reklam arası verelim. Sonra toparlayalım.
Olmuştu. Hafta boyunca biz Beşiktaşlı idarecilerle, yönetimle de konuşma fırsatı bulduk. Beşiktaş İletişim Departmanı da yapmış olduğu bir paylaşım vardı. Sergen Hoca'nın arkasındayız. Hatta Sayın Emre Koca da As Başkan. Geçtiğimiz hafta Denizlispor maçı öncesinde Aspor ekranlarında Sergen Hoca'nın arkasında olduğunu yönetim olarak ifade etmişlerdi. Yani Denizli maçı öncesindeki o kaotik ortam biraz dağılmış durumda.
Demek ki Sergen'in gelecek.
Peki Sercan, teşekkür ediyoruz sana. Erman Hocam yanındayız'ı sever değil mi sen hocam?
Tabii eğer yönetim arkasındaysa Sergen'in geleceği kötü.
Arkasındayız. Ama galiba yanındayız diye söylemişti hatırladığım kadarıyla.
Yanındayız dediler.
Yanındayız dedi.
Arkasındalarsa çok kötü. Yanındalarsa iyi.
Yanındayız demişti. Bu arada şimdi az önce o Bolingi'nin pozisyonunu verdik ya.
Arkasındalarsa gider.
Fuat Çapa Ankaragücü Teknik Direktörü şey demiş. Eğer o pozisyon gol olsaydı Galatasaray'ı yenecektik eminim demiş. Bolingi'nin pozisyonu
Hani
Çok enteresan.
için.
köşede kaçırdığı pozisyon ama.
Hocam hani halamın
Ya o kadar
Okan'ın
bıyıkları olsa
aynen.
hatasındaki pozisyon mu?
amcam olurdu yani.
O kadar emin.
Ya az önceki Okan'ın
Halamın
Ha, Okan'ın hatası.
hatasında canım.
bıyıkları olsa amcam olurdu hocam.
Bir de
Kimin? He, evet hocam.
oyunun
Senin meşhur lafındır o.
Halamın bıyıkları olsa amcam olurdu.
yani
Ondan evvel Fegül'ün iki tane pozisyonu var. Onlardan biri gol olsa 4 olurdu diyelim o zaman.
Hoca iddialı demek.
yani çok çok doğru demeç değil yani.
Değil bence.
Değil.
Bir futbol
Yani
Maç kaç kaç bitti abi?
yani
maç 1-0 bitti.
1-0.
Bitti.
Fuat Hoca'yı severim ama bir teknik direktör böyle bir yani mesaj
Biz de rakip kadar pozisyona girdik, siz de gördünüz. Bizden fazla girmediler demiş.
vermesi doğru değil yani. Verdiği yani böyle mesaj insanlara hani biz yenerdik ederdik şöyle iddialı yani
Ya bence hata yaptı. Bak bir şey daha söylüyorum. Kasımpaşa'dan giderek.
Yani
laflar edilir ama bu çok doğru
Orada bence başka ama.
çok subjektif.
değil yani.
Bir de hani böyle bir maçtan sonra bilmiyorum.
Çok başarılıydı.
Bir futbol adamı yani böyle konuşmaması gerekir. Bir de Fuat Hoca'yı dediğim gibi severim yani.
Hocam Kasımpaşa'yla çok iz yaptı.
Evet.
Bizi çok alkışladık kendisini. Kasımpaşa'dan ayrılması kendi adına hataydı. Açık konuşalım.
Kendi adına mı ama?
Tabii yani hataydı tabii. Yani her şey ben
Evet abi.
Levent abi
duyduğum
O kadar hani o
o
medya üzerinden bakıyorum.
kadar
belki
Parasal yönden anlaşılamadı deniyor. Ama bir gerçek var ki Kasımpaşa ona göre ideal bir takım olmuştu.
çok başarılıydı.
Evet. Bak Kasımpaşa'nın çok önemli oyuncuları var ya.
Çok iyi işler yaptı oradayken.
Benim ölçüme göre Galatasaray'da Diagne olacağına keşke Koita olsa.
daha kolektif yapıya uygun değil mi?
Tabii ya. Koita çok daha iyi. Bir de çok gezen adam. Çabuk adam.
Bir de yani takım şimdi üzerine oyun kurabilirsin Koita'nın.
Araya giren adam.
Şimdi Cagney'in kuramaz.
Zaten gezen futbolcuyla gezen tavuk çok makbul.
<laughs>
Peki o zaman Koita falan deyince Trabzon Kasımpaşa maçına doğru gelelim. Gezen tavuk önemli hocam.
Gezen tavukla gezen topçu.
Maça dönmek çok iyi değil aslında abi.
Gezen amcan abi.
Maça dönmek iyi değil mi?
Yani maçın konuşulacak bir tarafı yok ki.
Ya yani kendi evinde öne geçmişsin 4-3.
Koita güzel gol attı yalnız.
Şimdi bir şey sana söyleyeyim mi?
Bir de ters ayağından.
Ben maçtan keyif aldım. Bir defa özellikle birinci yarısı tam bir futbol şovdu.
7 gol.
Gol, futbol ne ararsan vardı, açık konuşalım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Teknik adam yoktu bir tarafta. Bir hamle yaptı. Koita'yı koydu bir oyuncuyla beraber. Maçı çevirdi.
Bir hafta fazla mı sabredildi Mehmet?
Sen hamle yapamadın.
Bir hafta fazla mı sabredildi?
Bence de.
Zaten geçen hafta yorumda şuydu. Hocanın son maçı olur, beraberliğe de hoca giderdi. Yani tabii ki kötü oldu, bir puan da bir puandır ama beraberlikte de hocayı zaten son şansıydı. Çünkü
Soru şu. Kim hoca olacak?
Ya bana göre galip bile gelseydi, böyle sancılı bir galibiyetle 3-2 bitseydi yine göndermeleri gerekirdi.
ya
Peki hocam, hoca kim olacak?
yok, belki bir hafta
Ben merak
Ya işte
daha senin dediğine katılıyorum.
ediyorum. Kim gelecek?
o doğru değil futbolda
Doğru.
Haftaya Alanya maçı değil mi?
skor geldi diye.
Şimdi tabii.
Yani şimdi Alanya deplasmanı.
Deplasman.
Şimdi
Hem Trabzon hem Galatasaray için zor deplasmanlar. Gelecek hafta
Her takım için zor deplasman.
Alanya lider takım.
yani ikisi de Fenerbahçe Konya ile oynuyor. Beşiktaş'ta yanılmıyorsam Antep'e gidiyordu. Evet.
Hepsi onların iyi Ender abi.
Beşiktaş'ta Antep'te.
Hepsi iyi bence. Yani o takımda Trabzonspor'un şu anki durumuna baktığımızda en